ŞOK Fenerbahçe, yeni sezonda gözden düşen ve kaledeki yerini İrfan Can Eğribayat'a kaptıran Dominik Livakovic ile yollarını ayırmak istiyor. Yeni transferler kadar ayrılacak isimlere de yoğunluk veren Sarı Lacivertlilerde ilk sıradaki isim Dominik Livakovic olacak gibi duruyor. Talibi var. The Guardian'ın haberine göre, Nottingham Forest, Fenerbahçe'nin Hırvat kalecisi Dominik Livakovic'i transfer etmek için harekete geçti. Haberde İngiliz ekibinin Portekizli teknik adamı Nuno Espirito Santo'nun isteği üzerine Forest yönetiminin Hırvat eldiveni kadrosuna katmak için Sarı Lacivertli kulüple görüşmelere başladığı aktarıldı. İyi bir alternatif, öte yandan yine aynı haberde Nottingham Forest'ın birinci kalecisi durumunda yer alan Matz Sels ile sezon boyunca rekabet edebilecek bir kaleci istediği belirtildi. Santo'nun Livakovic'in transfer edilerek iyi bir alternatife sahip olmak istediği aktarıldı. Transfermarkt verilerine göre dokuz milyon euro değeri bulunan Livakovic'in sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek.